Sevgili arkadaşlar merhaba. Parkurumuzun üçüncü günündeyiz. Ö S Y M sorularının hazırlık üçüncü testimizde devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Hemen altı çizili sözcüğümüze bakıyoruz. Sözcüğümüz imkan. Yani bunun eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Olanak. Dolayısıyla olanağı bulduğumuz seçeneği işaretleyeceğiz. Bakın olanağın olduğu tek seçenek B seçeneği. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz, bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Jodorowsky gibi yönetmenler de nokta nokta uyarlamaya çalışmış ancak girişimler bir biçimde başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Şimdi arkadaşlar e, uyarlama ne yapılır? Diziye uyarlanabilir, e, sahneye uyarlanabilir, e, değil mi? E, beyaz perdeye, sinemaya uyarlanabilir. Bunların aslında seçeneklerdeki diziye, sahneye, belgeseli, tiyatroya, beyaz perdeye hepsine ol-, olur, bu boşluğa gelebilir. Ancak biz bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Sonrasında gelen ifadeler beni yönlendirecekti, bana göz kırpacaktı. Bakın burada Lynch'in filmi de demiş. Yani bu bir film o zaman. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bu beyaz perdeye uyarlanmış bir şey olmalı. Cevabımız o yüzden ne olacak arkadaşlar? Edirne seçeneği olacak. Çünkü filmi çağrıştıran tek sözcük arkadaşlar beyaz perde ifadesi. O yüzden üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz, numaralanmış cümlelerde görmek sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Hemen bakalım. Çok para görünce, çok paraya sahip olunca e, anlamı taşıyor değil mi arkadaşlar? Yani bir şeye, bir duruma erişmek. Dolayısıyla bu var. Devam ediyoruz. Evin güneş gören, e, yüzü bir yöne doğru bakmak, değil mi? Evin e, odası güneşe doğru bakıyor. Dolayısıyla E de var. E'yi de eliyoruz. Bu yaz babaannemi görmek, babaannemi ziyaret etmek bu anlamada gelmiş. Dün pazarda gördüğümüz, dün pazarda karşılaştığımız, çok yer gördük, çok yer gezdik, çok yer dolaştık ama çok değer verdik anlamına gelecek şekilde görmek fiili sözcüğü kullanılmamış arkadaşlar. Hadi hiç vakit kaybetmeden dördüncü sorumuza geçelim. Evet, dördüncü sorumuz, bu parçada geçen yazı sanatının damarlarında kan akmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar bakın hemen e, kan akmak ifadesinin yer aldığı yere gidiyoruz. Yazı sanatının damarlarında e, hala kan akıyorsa ustadan çırağa gerçekleşen bu miras yazı sanatının bütün özel niteliklerinin devamı anlamına geliyor. Devam, yaşam, kan damarlarda kan akması, yaşamsal canlılık bu tarz e, ifadeleri aklımıza getirecek. Hemen bakıyoruz. Yazma işinin sanat olarak yaşaması. Bakın yaşam ifadesi yer aldığı için cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor arkadaşlar. Dördüncü soru şey dördüncü sorumuzu şu an bitirdik. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz aşağıdaki sözcüklerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamını karşılamamaktadır? Bakalım arkadaşlar altı çizili sözcüklere. Yaşadığı, hayat sürdüğü olabilir mi? Evet olabilir. Karşılıyor. A seçeneğini eliyoruz. İşleve sahiptir. İşlev, fonksiyon, görev bunlara e, bunlar akla geliyor arkadaşlar hemen. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz bunlar var mı? Yok. Tutuyoruz bunu. Doğal çevrenin çevre, ortam evet var. E, tarz, şekil, stil bunların hepsi olurdu. Var. Etkisi, tesiri evet bu da var. Ama bakın amaç değil arkadaşlar. Amaç gaye e, olsa belki erek olsa olabilirdi. Ancak işlev, görev, fonksiyon gibi sözcükleri karşıladığı için cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçebiliriz. Altıncı sorumuz bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır? Hemen bakalım. Devinim, hareket. Evet bunlar uyuşuyor. Kafiye, uyak, ayak bunlar uyuşuyor. Söz gelimi, örneğin, mesela deyim yerindeyse bunların hepsi olurdu, uyuşuyor. Muhtemelen, belki, evet bunlar da uyuşuyor. Çünkü hatta bunlar birbirini karşılayan ifadeler değil arkadaşlar. Hatta olması için burada e, üstelik, bile, üstüne üstlük, hem de gibi bir ifade olmalıydı. Ama olmadığı için cevabımız Edirne. Bu parçada numaralanmış deyimlerden hangilerinin yerleri değiştirilirse anlam bozukluğu giderilmiş olur. Hemen bakalım arkadaşlar. Önemli bir haberi her an duymaya hazır halde beklemeyi kulak kabartmak. Şimdi kulak kabartmak her an hazır bir şekilde dinlemek anlamına gelmez arkadaşlar. Kulak kabartmak belli etmeden dinlemeye çalışmak. Dolayısıyla birin yeri değişecek, onu anlamış olduk. Birin olmadığı seçenekleri eledim arkadaşlar. Hemen bir ve iki, bir ve üç seçeneklerine yoğunlaşıyorum. Başına gelen işten unutamayacağı bir ders çıkarmayı kulağına küpe etmek, küpe olmak. Evet arkadaşlar ders çıkartma işini e, kulağına küpe olmak deyimiyle ifade ederiz. O yüzden A seçeneğini de eliyoruz. Geriye ne kalıyor? B seçeneği kalıyor arkadaşlar. Hemen altı çizili üçüncü e, deyimimize bakalım. Kulağa kirişti olmak. Belli etmemeye çalışarak gizlice dinlemeyi, kulağa kirişti olmak. Hayır. Kulağa kirişti olmak bir haberi duymak için hemen hazır olmak, hazırda beklemek anlamı taşır. O yüzden bir ve üçün yeri değiştirildiğinde anlam bozukluğu giderilmiş oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler anlamca birbirine en yakındır? Hemen bakalım. İyi bir dereceyle üniversite sınavını kazanmış, istediği bölümüne yerleşmişti. Kazanmış ve yerleşmiş ifadeler birbirine anlamca yakın değil arkadaşlar. Yeni üretilen bu makine çok kullanışlı, artık diğerlerine göre daha pahalı. Ee, kullanışlı, pahalı bunlar birbirini karşılamaz. O yüzden geçiyoruz. Bu arada makine nasıl yazılıyor arkadaşlar? Dikkat edelim lütfen. Makina değil, makine. Devam ediyoruz. İyi bir tedavi süreci hastalıkları önler, hayat kalitesinin düşmesini engeller. Önlemek, engellemek zaten birbirinin yerine kullanabilecek sözcükler arkadaşlar. O yüzden anlamca birbirine en yakın seçeneğimiz C seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, ÖSYM sorularına hazırlık dördüncü testimizde devam ediyoruz. Parkurumuzun üçüncü günündeyiz. Ee, hızla ilerleyerek parkur paragraf kırk günümüzü bitireceğiz umuyorum. Hadi birinci sorumuza bakalım. Bu parçada altı çizili sözcükleri anlamca karşılayabilecek kullanımlar aşağıdakilerin hangisinde vardır? Bakın arkadaşlar, sadece altı çizili ifadelere bakıyorum ve bunların eş anlamlılarını düşüneceğim. Seçeneklerde onları arayacağım ve cevabıma ulaşacağım. Şuur, daha önce e, karşılaşmıştık bu kelimeyle. Şuur neydi? Bilinçti. O zaman bilinç kelimesini tutuyorum. Bakın altı çizili ikinci ifadem seviye. Seviye yerine ne belirleyebilirim? Düzey belirleyebilirim, değil mi? Bakın şuur için bilinç, seviye için düzey kelimelerini düşündüm. Seçeneklerde bunları bulmaya çalışacağım. A seçeneğine baktım, düzey var, bilinç var. E daha ne olsun? Cevabımız o zaman nedir arkadaşlar? A. Diğer seçeneklere bakalım. Zihnimizde yer alan bazı olumsuzlukların belli bir aşamada yok edilmesi mümkündür. Bakın ne seviye var ne bilinç var. O yüzden bunu ne yaptım? Eledim. Bir anlayışın toplumda yer edinebilmesi için zamana ihtiyaç vardır. Hiçbir şey yok. Kalbi ile aklı arasında dengeyi sağlayan birey hayattaki mertebesinde yükselir. Bakın yok. Belli bir mevkiye gelmek istiyorsan yapman gereken ilk şey akıllıca hareket etmek. Seviye, mevki bunlar yine karşılamazdı arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyorum? Eliyorum ve cevabım A seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar boşluk sorularında ne yapıyorduk?
E, boşluğun öncesindeki sonrasındaki ifadelere bakıyorduk, ipucu arıyorduk. Ona göre ifademizi belirliyorduk. Bakalım her insan geçmişine nokta nokta bağlarla, nasıl bağlarla bağlıdır arkadaşlar? İnce bağlar diyebilir miyiz? Hayır. Bilinmez bağlarla bağlıdır. Evet olabilir. Sarsılmaz bağlarla bağlıdır. Evet olabilir. Kopmaz bağlarla bağlıdır. Evet olabilir. Görünmez bağlarla bağlıdır. Evet olabilir. Bakın bir sürü olabilir belirledim. Biraz daha devam edeyim o zaman. Bana ipucu e, olabilecek başka bir kelime var mı? Göz kırpacak başka bir ifade var mı? Bazı anlarda bu bağlar acıtabilir canınızı ve bazen unuttum sandıklarınız, unuttum. O zaman bu öyle bir bağ olmalı ki kopmaz, sarsılmaz değil de bilinmez, anlaşılmaz, görülmez. O yüzden ne yaptım arkadaşlar? C ve D seçeneklerini de eledim. Artık seçeneklerimi ikiye indirmiş oldum. İkinci boşluğumla ilgilenelim. Ne de olsa geçmişe nokta nokta kapıları sadece siz kapatabilirsiniz. Bakın boşluktan sonra ne var? Kapı var. Kapı ne yapılır arkadaşlar? Açılır, kapatılır, aralanır değil mi? Bu tarz şeyler lazım bana. O yüzden bakıyorum. Kapı götüren kapıları hayır. Gittiğiniz kapıları hayır. Yüklediğiniz kapıları hayır. Ama araladığınız kapıları evet. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Eski şiirin tadı gittikçe beni daha fazla sarıyor. Bakın sarmak, sarıyor. Hemen cümledeki anlamına baktım. Eski şiirin tadı gittikçe beni daha fazla sarıyor. Daha fazla ilgimi çekiyor. Daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok beğendim. Bu tarz anlamlara gelecek şekilde kullanılmış arkadaşlar. Seçeneklerimize bakalım, cevabımızı bulalım. Zavallı kadın etrafındaki gazetecilerden kurtulmanın çaresini arıyordu. Hayır, bu değil. Başkalarının dertleriyle dertlenmeyenlere acıyarak bakma. Hmm, ne alaka? Beğenmek yok, ilgi çekmek yok, hoşlanmak yok, değil mi? Bu aralar benimle çok uğraşan bu adamın başına gelecekleri merak ediyorum. Bu da yok arkadaşlar. Daha önceleri ilgimi çekmeyen yazarın bu eserini bugünlerde hoşuma giderek okuyorum. İlgimi çekmiyordu daha önce ama artık ilgimi çekiyor. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde karışmak sözcüğü müdahale etmek, araya gitmek anlamıyla kullanılmıştır? Hemen bakalım arkadaşlar. Yolculuk boyunca midem karışmış, yolculuğum zehir olmuştu, midem bulanmıştı anlamına geliyor. Devam ediyorum. Kardeşlerinin giyecekleri kıyafetlere karışmaktan, onlara müdahale etmekten, araya girmekten değil mi? Çok keyif, zevk alıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki karışmak müdahale etmek anlamına geliyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Saçı sakalına karışmış, yani saçı sakalına Birbirine girmiş saçı ve sakalı, bu anlama gelmiş. O yüzden cevabımız bu da değil. Annesi evin her tarafının karışmış, dağılmış olduğunu görünce küplere binmişti. Maçı izleyenler işlerin giderek karıştığını, buradaki karışmakta işlerin giderek tuhaflaştığı, çözülmesi güç hale geldiği anlamları taşıdığı için arkadaşlar cevabımız B seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili ifademize hemen bakalım. Konserve kavanozlara koymak. Zaten bakın arkadaşlar, bu altı çizili ifadelerdeki kullanılan kelimeler beni aslında yönlendiren ifadeler oluyor. Burada mesela konserve kavanoz ne demek, ne demek istiyor olabilir? Bunu düşünelim. Şimdi konserve dediğimiz şey arkadaşlar, konserve kavanoz dediğimiz şey nedir? O kapağı iyice kapatırsınız. Kavanozun hava almasını önlersiniz. Böylelikle bozulmasını önlemiş olursunuz. Uzun bir süre dayanmasını sağlamış olursunuz. O yüzden bu ifadeden hareketle seçeneklerde bunu bulmam lazım arkadaşlar. Mesela bakın A seçeneği daha gerçekçi kılmak diyor. Yani işte onun bozulmamasını sağlamakla bunun ne alakası var? O yüzden geçiyorum. Etkileyici bir hale getirmek, konserve kavanozun amacı etkileyicilik değildir arkadaşlar. Annelerimiz bunu gayet iyi bilir. Faydalı bir duruma getirmek olabilirdi ama asıl amacı, konserve kavanozun asıl amacı nedir? Bozulmadan havasını alırsınız, bozulmamasını sağlarsınız. Bozulmamak ifadesini bulmam lazım o yüzden. Hemen geçiyorum. Basit bir duruma dönüştürmek, hayır. Bozulmadan geleceğe aktarmak, bozulmadan kışa saklamak. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklayıcısıyla verilmemiştir? Hemen bakalım. Bütün dikkatini vererek anlatılanları dinleyen Muhittin'den başka kulak kesilen yoktu. Bakın, kulak kesilmek, hiçbir şeyi kaçırmamaya çalışırcasına bir şeyleri dinlemek. Yani bütün dikkatini vererek e, anlatılanları dinlemek arkadaşlar. Devam ediyorum. Çocukluğumun en güzel günlerini geçirdiğim bu mahallenin tadı tuzu kalmamıştır. Şimdi tadı tuzu kalmamıştır ifadesine bakıyorum. E, Ben ne demek istediğini anlıyorum ama bunun şey açıklayıcısı verilmiş mi arkadaşlar? Mesela, mesela şu denmemiş değil mi? Eski hoş hallerinden e, bir an kalmamış. O güzel günleri imrenilecek e, bir hali kalmamış. Tatsızlaşmış. Bu tarz bir açıklayıcıya yer verilmemiş. Sadece deyimin kendisine yer verilmiş. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerine bakalım. Tabanları yağlayan afacanlar kendilerini kovalayan azgın köpeklerden hızlıca koşar. Hızlıca koşarak kaçmak arkadaşlar, tabanları yağlamak ifadesiyle ne yapmış?
e, açıklanmış. Hemen bakıyorum. Adana'da yediğimiz o kebabın tadını unutmak mümkün mü? Kebabın tadı o günden beri damağımda kaldı. Bakın tadı damağımda kalmak, onu unutmamak açıklayıcısı ne yapılmış? Verilmiş arkadaşlar. Hiçbir konuda eksikliğini kabul etmediği gibi haklı olduğunu iddia ediyor. Zeytinyağı gibi üste çıkıyor. Haklı olduğunu iddia ediyor sürekli, değil mi? Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Dolayısıyla ne yapılmış? Açıklayıcısı verilmiş ama B seçeneğinde sadece deyimin kendisine yer, yer verilmiş arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Evet sevgili arkadaşlarım, yedinci sorumuza bakıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Artık bu soruları nasıl çözeceğimizi gayet iyi biliyoruz. Hemen bakalım. Şehirleşme konusundaki en nokta nokta gelişme, en nokta nokta gelişme ne olabilir arkadaşlar? Önemli olabilir mi? Evet olabilir. Yeni olabilir mi? Olabilir. Büyük olabilir mi? Olabilir. Kusursuz, mükemmel, bunların hepsi olabilir. O zaman diğer boşluklarıma bakmam gerekiyor. Hemen bakalım. Sanayi alanındaki buluş ve icatlar şehirlerin önemini arttırmış. Özellikle kırsal alanlardan yapılan, kırsal alanlardan ne yapılır arkadaşlar? Şehirlere e, göç yapılabilir değil mi? Dolayısıyla bakın diğerlerinde farklı seyahat mi yapılır arkadaşlar? Farklılaşma, amacım seyahat mi? Farklılaşma mı? Gelişme mi? Değişim mi? Hayır. Ama burada kırsal alanlardan şehirlere göçlerle. Dolayısıyla ikinci boşluğuma hangi kelimenin, hangi ifadenin geleceğini bulmuş oldum ama devam edelim. Avrupa şehirleri yo- yoğun bir nüfus akımı ile karşılaşmıştır. Evet arkadaşlar, bu üç ifade boşluklara getirildiğinde anlamlı bir bütünlük sağlanmış oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sorumuz. Çevirmek sözcüğü numaralanmış cümlelerde aşağıda verilen anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır? Hemen bakıyoruz. Yüzünü çevirmeden, yüzünü çevirmeden yani yönünü hiç değiştirmeden, ne sağa ne sola bakmadan demek istemiş değil mi arkadaşlar? Bakın bir şeyin yönünü değiştirmek. Hemen D seçeneğini ne yaptım? Eledim. Radyonun düğmesini sürekli çevirerek, döndürerek, hareket ettirerek anlamına gelmiştir. O yüzden C seçeneği de eliyorum. Evin en küçük çocuğu olmasına rağmen evi o çeviriyordu, o idare ediyordu, o eve bakıyordu. Dolayısıyla B seçeneği de var. Kendisine yapılan bu mükemmel teklifi geri çevirmiş, yani reddetmişti. Dolayısıyla arkadaşlar E seçeneğine karşılık gelecek şekilde kullanıldığını görmedik, bulmadık. Cevabımız E seçeneği. Sevgili arkadaşlar, böylelikle ikinci parkurumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Üçüncü parkurumuza geçeceğiz. E, tabii parkurumuzdaki üçüncü günümüzü de bitirmiş olduk. Dördüncü günümüzde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.